Merhaba arkadaşlar, Şeften Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün mandalinalı puding yapıyoruz. Mandalinalı puding için malzemelerimiz bir su bardağı şeker, iki su bardağı mandalina suyu, iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı tereyağım var. Öncelikle unumu, nişastamı ve şekerimi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Mandalina suyumu ilave ediyorum. İkinci bardak mandalina suyumu da ekliyorum. Sütümü de ilave ediyorum. İkinci bardak sütümü de ilave ettim ve şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Turuncu rengiyle bu pudinge çocuklar bayılacak. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Koyulaşana kadar karıştırarak pişiriyorum. Evet, mandalinalı pudingim kıvam almaya başladı. Sürekli karıştırıyorum dibi tutmaması için. Evet, hafif hafif kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. iki üç dakikada böyle pişireceğim kısık ateşte. Evet, iki üç dakikada kısık ateşte pişirdikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Ve mandalinalı pudingime bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Karıştırıyorum. Erimesini sağlıyorum. Evet, tereyağım eridikten sonra servis kaselerime koyabilirim. Evet arkadaşlar, sıcak sıcak mandalinalı pudingimizi kaselerimize koyuyoruz. Mandalinalı pudingimi kaselerime paylaştırdım. Şimdi soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat bekleteceğim. Ondan sonra servis edeceğim. Evet arkadaşlar, mandalinalı pudinglerimiz soğudu. Şimdi biz minik şefimle birlikte süsleyeceğiz bunu. Şöyle mandalinalar dilimledim ben. Koy bakalım nasıl istiyorsan Sadem, süsle.
Nasıl koyacağım, böyle ortasına mı?
Ortasına koy, yanına koy, fark etmez. Diğerine de.
Çok güzel oldu.
Evet, tadı da çok güzel. Böyle hafif ekşili, çok güzel. Çocukların da çok seveceği bir tat. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve Antep fıstığı çekilmiş. Şöyle serpiştiriyoruz. Koymak ister misin?
Evet. Nasıl yapacağım? Sen bir yardım etsene.
Şuna böyle bir yanına koy, tek tarafına. Evet, harika. Çok güzel gözüküyorlar.
İlk defa yaptığım için ben bilmiyorum. Bu kadar yeterli mi?
Diğerine de, diğerine de, evet.
Tamam.
Evet, nefis mandalinalı pudingimiz servise hazır. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazmanız yeterli. Beni aşağıda açıklama kısmına yazdığım Instagram ve Facebook adreslerimden takip edebilirsiniz. Ayrıca internet sitemiz şeften yemek tarifleri nokta com'da tüm tariflerimizi bulabilirsiniz. Tariflerimi yapan herkese afiyet olsun. Bir diğer tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.